Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu videoda e, bizce önemli bulduğumuz e, bir olayı size açıklayacağım. Bildiğiniz gibi daha YouTube'da yeni bir kanalız. Yani abonemiz de o kadar çok değil. Yeni başladık yani. Ama size açıklamak istediğimiz bir şey var. Belki abonelerden birkaç bilen olur. Bizim eskiden bir kanalımız vardı. Ee, telif yemiştik, kapanmıştı. Ondan sonra da işte YouTube'a falan uğraşamamıştık bir süre falan işte. O yüzden sonradan e, konuştuk Buğra'yla. Dedik ki YouTube'a geri dönelim mi? O da olur dedi. Biz de YouTube'a geri dönmüştük işte. Dediğim gibi eski abonelerden birkaç kişi biliyorsa bizim eski kanalımız da bilir. Bu yüzden yani eski kanaldan buraya gelenler varsa hiç yanılmıyor. Kendileri emin olsunlar. Hakkımızda oluşan e, eğer bir böyle yeni kanal açıldı, eski kanal buydu falan filan denilen ya da telif yiyip yeni kanal açtığında hakkımızda yapılan dolandırıcılık varsa lütfen yorumlarda yazınız. Çünkü bizim burada emeğimizi çalmış olurlar. Eski kanaldaki emeğimizi telif yediğimiz yüzünden hırsızlık yaparlar, emek hırsızlığı. Ki biz her YouTube kanalında, daha doğrusu YouTube kanallarımızda emek harcamıştık. Bu yüzden yani böyle bir şey bulursanız ya da görürseniz lütfen lütfen videolarda yani yorum, bu videoyu bu, öyle bir video bulursanız lütfen yorumlarda paylaşınız. Ha, bu arada bugün bir duyuru videosu geldi, yani bu gelecek. Ee, ama bu bugünkü son video değil, bir video daha gelecek. Spoiler vermeyeyim ama ne olduğunu, ama bir video daha gelecek söyleyeyim. Evet, bugünlük bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.